Selam herkese. Ben Gizem. Yaklaşık bir yıldır Decathlon'da kullanıcı deneyimi uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün de yine yepyeni bir deneyim için harika bir gün. Sizlerle yürürken bazı şeyler konuşmak istiyorum hareketin önemine dair. Hatta direkt konuya giriyorum ve diyorum ki hareket doğamızın bir parçası. Önce yürüyeceğiz. Sonra da duruma göre hızlanacağız, koşacağız. Sizin durumunuza göre. Diğer sporların da bel kemiğini oluşturan aktiviteler bunlar. Dolayısıyla onlara da zemin hazırlamış olacağız. Biliyorum kafanızda bazı soru işaretleri var belki. Bugün bir nebze de olsa onlara cevap bulabileceğinizi düşünüyorum. Mesela diyeceksiniz ki Gizem, neden koşarız? Bu en kafa karıştırıcı, en merak ettiğiniz soru belki de. Ben de hemen bu sorunuza şöyle bir soruyla yanıt vereceğim. Hayatımız bir noktadan başka bir noktaya varmak üzere çıktığımız yollardan ibaret değil midir? Bu noktaya ulaşmaya çalışırken, gideceğimiz yere varmaya çalışırken geç kaldığımızda adımlarımızı otomatik olarak hızlandırırız. Vücudumuz bu reaksiyonu otomatik olarak verir. Ya da ya da tehlikeli bir durumla karşılaştığımızda nasıl kaçarız? Yani vücudumuzda var bu enerji, bu yetkinlik. Öte yandan hayatta karşımıza çıkan engellere verdiğimiz tepkiler de koşarken yolda karşımıza çıkan taşa verdiğimiz tepkilerden doğar. Hayatımıza yansır. Yani taşa takıldığımızda işte duruyor muyuz? Pes mi ediyoruz? Yoksa yolumuza devam mı ediyoruz? Bunların hepsi hayatımıza yansır. Yani koşmak hayata dair diyorum ben. Siz ne dersiniz? Siz bu soruyu düşünürken hemen başka bir soruya geçeyim ben, onu konuşalım. Hareketin önemi nedir? Çok fazla saymakla bitmez ama başlayalım bakalım. Kalbi hızlandırarak kan akışını arttırıyor. Solunum kapasitesini de arttırıyor. Düzenli hareket eden bireyler diğerlerine oranla sigara bağımlılığından kurtulma noktasında bir adım daha önde. Hareketin bizzat bana nasıl etkileri olduğundan bahsedeyim size ki canlı bir örnek olayım. Benim doğuştan astımım var ama artık tamamen kontrol altında. Çünkü ciğerlerim çok güçlendi. Daha güçlü, sağlam bir bedenim oldu. Duruşum bile değişti. Akabinde iletişim yeteneklerim gelişti. Daha sosyal bir birey olmaya. Sabrı, pes etmemeyi, en önemlisi de kendi bedenimi dinlemeyi öğrendim. Bunların hepsini de hayatımın her alanına uyarlayabiliyorum. Hepsi benim bir kasım haline geldi. Sizin de kronik rahatsızlıklarınız varsa benim gibi doktorunuza danışarak düzenli takibiyle gerekiyorsa başlamakta fayda var. Özellikle de şu an içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde bir nebze daha temkinli olmakta fayda var. Ama bence ciğerlerimizi güçlendirmek iyi bir fikir. Sizden unutmamanızı rica ettiğim bir şey var ki bedeninizi en iyi siz tanıyorsunuz. Size verdiği sinyalleri en iyi siz anlayabilirsiniz.
Eğer bedeniniz sizden yavaşlamanızı rica ediyorsa onu dinleyin, duyun. Hiçbir zaman kontrolsüz bir hızla başlamayın. Performansımızı, hızımızı basamak basamak arttıracağız. Peki Gizem, nereden başlayacağız? En temelinden, yürüyüşten başlayacağız. Ki şu anda zaten başlamış durumdayız. Belki içinizden bazıları en kısa mesafeleri bile aracıyla aşmaya alıştı. Yürüyüş alışkanlığını kaybetti. İşte ben şu an size bu alışkanlığınızı geri kazandırmak için buradayım. Çünkü biliyorsunuz ki bu sizin için en iyisi. En temel ihtiyaç listemizden de bahsedeyim hemen. Üzerinizde varlığını çok hissetmeyeceğiniz spor kıyafetler, yerden gelen stresi emecek bir spor ayakkabı, az miktarda su ve yürüyebileceğiniz, koşabileceğiniz bir alan. Hepsi bu kadar. İleride tabii ki bazı teknik ekipmanlara daha ihtiyaç duyacağız siz profesyonelleştikçe. Ama başlangıçtaki en temel ihtiyaç listesi budur ki hız kesmeden başlayalım. Bir diğer sorumuza gelecek olursak, sordunuz. Gizem, peki koşu türleri nelerdir? Bilmekte fayda var. İkiye ayrılır en temelinde. Bir, sağlıklı yaşam odaklı olanlar. Şu anda yaptığımız yürüyüş bu kategoriye girer. Orta seviyede, orta hızda veya yavaş hızda yapacağımız koşular da yine bu kategoridedir. Özellikle de düzenli yapılmaları halinde. İki, performans odaklı olanlar. Yarışmalara hazırlanan sporcularımızın kategorisi olarak değerlendirebiliriz bunu. Süre ve mesafenin önemi artar bu kategoride. yüz, iki yüz, dört yüz, bin beş yüz, üç bin metrelik mesafelerin koşulduğu koşu pistlerine ya da bundan çok daha uzun mesafelerin koşulduğu maratonlara örnek verebiliriz performans odaklı sporumuzun yapıldığı alanlara. Şimdi bugün hareketin yararından, basit bir başlangıç için en temelde neye ihtiyacımız olduğundan konuştuk. Koşu türlerine biraz giriş yaptık ve neden koşarız diye sorduk kendimize. Şimdi size bazı hareketler göstereceğim. Ve bu hareketler sizi bir sonraki aşamaya hazırlayacak, güçlendirecek kaslarınızı. Sizden çok önemli bir ricam var ama. Kendinizi hazır hissetmeden bir sonraki aşamaya kesinlikle geçmeyin lütfen. Önce bu aşamayı biraz oturtun, iyice sindirin. Yürüyün, egzersizinizi yapın, güçlenin. Kendinizi ne zaman hazır hissederseniz bedeninizi dinliyorsunuz, kendinizi dinliyorsunuz bunu anlamak için bu noktada. O zaman ikinci aşamaya kendi hür iradenizle geçin. Hiçbir zaman acele et, yavaş yavaş, basamak basamak hızımızı, performansımızı arttıracağız. Göstereceğim hareketleri üçer set yapmanızı istiyorum ama sürelerini siz belirleyin kendi durumunuza göre. Yani şöyle yapacaksınız, üç seti çıkaracak şekilde, yani kendinizi ilk setten yıpratmayacak şekilde bir süre ayarlayabilirsiniz. Engelsiz drill olarak adlandırdığımız koşuya hazırlayıcı hareketlerimizi en temellerinden dört tane göstereceğim size. İlk olarak alçak adımla başlıyoruz. Buna adım frekansı da deniyor. Dizlerimizi çok az çekerek ama seri bir şekilde e, davranarak ilerleyeceğiz. on beş yirmi metre kadar ilerlesek yeterli. Sonrasında yürüyerek geri dönerken dinleniyoruz. İkinci hareketimizde birincisinden farklı olarak sadece dizlerimizi bir tık daha yukarı çekeceğiz.
Buna orta adım frekansı da diyebiliriz. İlk harekette olduğu gibi on beş yirmi metre kadar bu şekilde ilerliyoruz. Sonrasında da yürüyerek geri dönüyoruz. Üçüncü hareketimiz dinlendirici, rahatlatıcı bir hareket olacak. Esneme hareketi olarak düşünebiliriz bunu. Bu harekette dikkat etmemiz gereken, e, vücudumuzun dikliğini bozmamak. Bacaklarımızı düz bir şekilde yukarı çekerek ilerliyoruz. E, bacaklarımızın altındaki yerleri esnetiyoruz bu harekette. Son hareketimizde yüksek diz çekme yapacağız. Ama bunu aralıksız yapmayacağız. bir, iki, üç dediğimizde her üç dediğimizdeki dizimizi yukarı yüksek çekeceğiz. Diğerlerini alçak çekeceğiz. bir, iki, üç çek, bir, iki, çek, bir, iki, çek şeklinde ve sonra da yürüyerek geri döneceğiz, dinleneceğiz. Şimdi size kaslarınızı güçlendirecek, sizi koşuya hazırlayacak çok temel dört hareket daha göstereceğim. İlk hareketi hepinizin bildiğine eminim. Plank ile başlayacağız. Plank gerçekten çok faydalı bir hareket. Bu hareketle sizin karın, sırt ve kol kaslarınızı güçlendireceğiz. İkinci harekette konsantrasyonumu bacak kaslarıma veriyorum ve çok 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 basit bir hareket ama etkili bir hareket gösteriyorum. Yalnızca parmak uçlarımıza kalkıp iniyoruz, kalkıp iniyoruz ve bunu bir süre tekrarlıyoruz. Sonrasında siz de yandığında fark edeceksiniz ki bu hareket sizin kalplerinizi çok güçlendirecek ve kalplerde koşarken çok ihtiyacınız olan bir kas grubu. Üçüncü hareketle biraz daha karın çalışalım istedim ve yerde bisiklet pozisyonuna geçtim. Buradaki duruşumuz çok önemli. Kafamızı karın boşluğumuzu görecek şekilde, göbek deliğimizi görecek şekilde kaldırıyor olmamız gerekiyor. Bisikletimizi çekerken de ayaklarımızı belimizde boşluk kalmayacak, bel boşluğu kalmayacak şekilde yukarıya kadar çıkarmamız gerekiyor. Son hareket olarak da yine hepinizin bildiği squat'a başlıyoruz. Squat'ı sağlıklı bir şekilde yapabilmek için iki ayağınız arasındaki mesafenin omuzlarınızla paralel olması gerekiyor. Aşağı inerken de dizlerimizin ayak parmak uçlarımızı geçmediğinden emin olmamız gerekiyor. Bunlara dikkat etmeden yaparsak bu hareketi biraz yıpratıcı olabiliyor. Bugün bana eşlik eden herkese çok teşekkür ederim. Eğer kafanıza takılan başka soru işaretleriniz de varsa yorumlarda buluşalım ve konuşalım bunları. Kendinize çok iyi bakın. Sporla kalın.